Bizim buranın kızı böyle. Ha ondan biz olayım değil. Kız değil, kız değil. Bak. İnsanlar, kadınların, kadınların tarafıyım değil, kadınların mezunuydu. Yeter buraya bu kadar.
Tamam, nasılsın? İyi, sen de. Ha, bunu
Çok şükür iyi gidiyor da bu kontenjan işi olmasa. Çok sinirliyik. Çayımızı almıyorlar. otuz kilo kontenjan rezil oldu. Çaylar kaldı elimizde. Özel de kontenjan düştü diyor. O da şimdi ucuz alıyor. Buldu ya şimdi şeyi. Eline fırsat geçti. Çay on dört liradan çay alıyor. Günah değil mi? Ha bu milletin emeği ne olacak? Sabah dört buçuktan beri buradayız. Dört buçukta kalkıyoruz. Aha suların içindeyim. Ayak mayak suyum. Biz yaşlandık. Yaşlı hep de yaşlılar topluyor. Bir hastamız var yoğun bakımda. İmece usulü arkadaşlar, köylüler toplandık. Çayını toplayıp veriyoruz ona. Ya şimdi Söyledik sahibine, mal sahibine dedik ona git rica et, fabrikaya git, müdüre çık, hastam var. Hepimiz kontenjanlarımızı ona veririz ama hepimizin kontenjanı az. Kontenjanlarımız hepimizin az. Çok değil. Hepimiz otuzar kilo, kırkar kilo. E fabrikaya gönderdik onu. İnşallah müdür alır onu. O da bir iyilik düşünür. O da alır onu inşallah.
Evet, biraz biraz zor gidiyor çünkü kontenjan koydular. Özel sektör biraz durdurdu bizi. Kontenjanı, dekarın fiyatını düşürdü. Veremiyoruz ona her yeri istediğimiz gibi. Ondan biraz şikayetçiyiz. Tabii devlet de kontenjan koymuş. Bir hastamız var. Allah şifasını versin inşallah. Onun çayını topluyoruz. Mahallemizde bir hastamız var. Onun için çayını toplandık arkadaşlar. Hep birlikte onun çayını topluyoruz. Ona bir yardımımız olsun diye. Eski imece usulü. Eskiden zaten hep böyle yapardılar da sonra da ne oldu insanlara bilmem.
Bizim komşular şimdi Allah razı olsun. Benim hanım bir de hastanede yatıyor. Komşulardan Allah razı olsun. Toplandı benim çayımı topluyorlar. Ve hemen hemen bitiriyorlar. Şimdi bu çayı verebilmek için yerimiz yok. Veremiyoruz onu. Devlet de almıyor onu. Ha, özel sektör zaten kapalı bir kısmı. Şimdi ne yapmamız lazım? Ben bir saray alıyorum. Ne, ne, nereye gideyim de ben bu çayı vereceğim yani. Yani bildiğiniz gibi yani ben bu, bu, bayağı bir darlandım yani. Ne yapayım şimdi ben? Ha bu kadar çay şimdi imkanı yok. Ya bir normal bir zaman değil ki bu. Bu hassas bir zamandır. Ha, ben diyorum ki yoğun bakıma benim hanım yatıyor. Şu komşular da bana Allah razı olsun yardım etti. Şu çayı hiç olmazsa vereyim de dedim ya. Bir güne verelim. Eşayet çaylarım var. Onu da daha toplamadık ya. Ne bileyim ne yapacağım ya. Ben ne yapacağımı şaşırdım ya.